Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'a nasıl video yüklenir onu göstereceğim. İlk önce bir ana sayfaya gelelim. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Bir ana sayfa. Arkadaşlar gelin buraya. Burada yükle yazar. Buna tıklayın. Burada ne diyor? Gelecek yükleme işleminiz için varsa bir dakika, buna çarpayım. Size gelmez öyle bir şey. Yüklenecek dosyaları seçin. Buna tıklayın arkadaşlar. Nereye indirdiyseniz ona göre mesela ben şunu atacaktım en son. Bir dakika arkadaşlar. Neydi lan o video? 886 buydu değil mi? Tamam. Aç diyorum arkadaşlar ve yükleme beklemede ve yükleniyor arkadaşlar. Buraya mesela yazın. Mesela ne diyeyim? Habbo bölüm 3. Bir dakika, benim serim Habbo mu dediniz? Habbo mu dediniz? Şöyle bir de soru işareti koyun. Bölüm 3 açıklamaya da mesela abone olmayı unutmayınız. Nokta ve altına böyle bir şeyler, link falan ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bakın %1 oldu zaten. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.